Suat Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle misafirperverliğinizden dolayı biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Siirt'ten Bursa'ya bir geliş oldu.
Evet.
Burada ticari hayatınız devam ediyor sizlerin de.
Evet.
Biraz sizi tanıyarak başlayalım. Suat Bey, Suat Toprak kimdir? Sektörle tanışma hikayesi nasıl oldu?
Suat Toprak, 1990 doğumluyum. Babamdan aldığım bayrağı ileri taşımak istiyorum.
Evet, taşıyoruz da devam da ediyoruz.
Taşıyorum da. Evet, devam ediyorum.
Çekirdekten mi yetiştik sektörde? O çıraklıktan başladık.
Çekirdekten. Çıraklık. Babamdan aldığım bütün bilgileri ileri, daha ileri taşıyarak devam ediyorum.
Evet, tabii onun eski tecrübesi, sizin de yenilikçi olmanız, daha enerjik olmanız güzel bir harmanlama olmuş ve buralara kadar süreç gelmiş. Tanıyalım, neler yapıyoruz burada, biraz firmayı tanıyalım mı sizlerden? Yapmış olduğumuz işler nelerdir Suat Bey?
MİZGİN Tekstil 3-4 tane fabrikamız var. Fabrikamızdan malı alıp satıyoruz. İkinci kalite.
Neler yani ürünlerde, nasıl satış alıyor, bu ürünleri nasıl temin ediyorsunuz? Biraz sistemden bahsedebilir miyiz? Yani biz geldik Mizgin Tekstil'e.
Evet.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim. Neler yapıyoruz bir anlatalım.
<laughs> Şimdi fabrikadan malları alıyoruz biz. Çıkan mallarımızı alıyoruz. Buradaki bütün müşterilere satıyoruz. Gelen yurt dışından geliyorlar, yurt içinden geliyorlar. Ankara, Batman, Siirt, her yerden geliyorlar bize. Al sat yapıyoruz biz kendimiz.
Evet, yani ürünlerimizi alıyoruz ve ihtiyacı olan ve talep olan her yere veriyoruz.
Müşterilere satıyoruz.
Bilindik markalarla da çalışıyorsunuz burada.
Aynen.
Sertex olsun.
Sertex, Fluxer'le sürekli çalışıyoruz. Çıkan bütün ikinci kalitelerini, klozatlarını, birinci kalitelerini alıp satıyoruz.
Evet, aslında yani hepsi de yeni gibi.
Yeni zaten.
Yani bakmış olduğumuz zaman severek de yapıyorsunuz işinizi, değil mi?
Babamız da seviyordu, biz de seviyoruz.
Evet.
Buradan babamıza da selam olsun.
Evet.
Babamızı çok seviyoruz.
Evet, babaya selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü üstünü yani şüphesiz destekleri, emekleri çok büyüktür sizde.
Tabii ki.
Evet, hala devam etmiyor sanırım, artık geri planda.
Devam ediyor küçük küçük.
Küçük küçük kendi alanında yapıyor.
Evet, evet. Kendi çapında tabii.
Buradan bütün aile bireylerinize selamlarımızı gönderelim.
Aynen, selam olsun.
Kardeşlerinize, onların da destekleri, emekleri büyük.
Kardeşlerime selam olsun. Herkese çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Zor bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Burada ciddi bir emek veriyorsunuz. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken Suat Bey? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır.
Müşteri memnuniyetine çok dikkat ediyoruz. Müşteri portföyümüz gittikçe genişliyor.
Evet.
Yani gitgide genişliyoruz biz. Güzel oluyor.
Evet, tabii güler yüz, güven, kalite.
Tabii tabii.
Bunlar olmazsa olmaz yani.
Güven olmazsa olmaz zaten. Güven yani ön planda bizim için.
Evet, dürüstlük.
Tabii dürüstlük. Babadan gelme dürüstlük.
Belki bıraktığı en büyük miraslardan biri.
Dürüstlük aynen.
Yani çünkü yapılan işin arkasında durmak çok önemli. İnsanları kandırmamak çok önemli bu konuda. Doğru.
Çalıştığımız fabrikalarda bizi tanır zaten. Dürüst olarak görür. Kredi bile verirler bize.
İşte bu da sizi mutlu ediyordur.
Tabii tabii.
Yani bu ticari hayatta özellikle bu dönemde zor kazanılacak bir olay.
Tabii ki güven önemli şey.
Evet.
Müşterimiz de biz de güven içinde, güven sağlayarak işimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Yani şunu söyleyebiliriz Mizgin olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Tabii ki. Önce hizmet. İlk önce güven, hizmet, ondan sonra ticaret.
Evet. Ya zaten hizmet verildiği zaman da o ticari boyut da zaten geliyor yani. İster istemez geliyor. Yeter ki doğru yolda taviz vermeyelim. Biz de buradan
Adım adım gidiyoruz. Merdivenleri tek tek çıkıyoruz.
basamak basamak.
Basamak basamak çıkıyoruz.
Evet. Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Mizgin'e geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve de farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyoruz. Peki kumaşlarınızda ne tür ürünler elde ediyorsunuz? Koltuk vesaire, giysi vesaire. Biraz bahsedebilir miyiz bunlardan?
Giyimlik vardır. Mesela mont olur. Bayan taytları olur. Döşemelik vardır sektöre. Mesela süet vardır elimizde şu ürünlerden. Süetli bir numaradır. Yani Türkiye'de tek süet. Yani tabii Sertex tektir.
Tek.
Flokser'de suni deri satar. O kaliteli ürünler vardır. Bütün ürünler vardır.
Evet, bu gösterebiliriz buradan da aslında kameramıza. Neler var? Evet, burada ürün örneklerinde görülebilir.
Tabii. Suni deri sektöründe.
Evet. Bu şekilde renk renk.
Bir de kumaş sektörümüz vardır. Her türlü kartonumuz vardır.
Evet. Ürün yelpazesi çok geniş gerçekten.
Tabii.
Seçenekler de çok bu noktada. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Biraz ekipten bahsedelim mi? Kaç kişilik bir ekip var burada?
Üç kardeşim var. Bir de benim. Kardeş aile şirketimiz.
Evet, yani 4 kişiyle burada faaliyet devam ediyor.
4 kişiyle faaliyet gösteriyoruz.
Peki dönersek bir geçmişe tekrar Suat Bey. İstediğiniz yerde misiniz? Hedeflere ulaşabildiniz mi? Hani bundan sonraki hedeflerde, projelerde sizler için neler olacak?
Hedef hiçbir zaman bitmez. Hedef %100 olsa da yine %1000 ister insan. Hedef hiçbir şekilde bitmiyor. Hedefimize doğru gidiyoruz, ilerliyoruz.
Evet, var mı böyle şubeleşmek gibi, ilerleyen dönemlerde büyümek gibi?
Tabii ki. İnegöl'de mesela bir şube açmak istiyoruz. Bir de İzmir'de açmak istiyoruz.
Evet ama tabii zamanla olabilecek şeyler. Yani birden de olmuyor.
Tabii zamanla. 3-4 ay içinde açacağız İnegöl'de şubemizi.
3-4 ay içinde bu da sürpriz olsun.
Evet.
Evet, yani ne kadar güzel oradaki insanlar da yararlanabilecek.
Tabii ki.
İşte bu da sizin işinizi ne kadar doğru ve başarılı bir şekilde ilerlediğinizi gösteriyor.
Evet, evet. İnegöl'de mobilya sektörü çok olduğu için bize de ihtiyaç var.
Evet.
Evet, yani buradaki açıklığı giderdiniz, orada da bir açıklığı gidereceksiniz diyelim.
Aynen öyle.
Tabii hayalin hiç bitmemesi lazım değil mi Suat Bey?
Tabii ki hayal en önemli şey.
O hayalin, o enerjinin hiçbir zaman bitmemesi lazım.
Biz mesela 5 sene 10 sene önce buraya kadar geleceğimizi bilmiyorduk.
Evet.
Geldik, ilerliyoruz, ilerleyeceğiz de.
Evet.
Güzel bir şekilde.
Evet, biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere. Bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı.
Teşekkür ederim.
Böyle bir gerçek var.
Tabii ki tabii.
Sektörde son dönemlerde belki yaşadığınız en büyük sıkıntılardan biri. Biraz paylaşmak isterseniz dinleriz. Sektörün sıkıntıları neler? Sizce neler olmalı?
Ve herkes kendi işini yapması gerekiyor.
Evet.
Yani bildiğin işten adım adım ilerlersen yürürsün, gidersin.
Evet.
Bildiğin işi yapman lazım.
Yani çünkü merdiven altı nitelendirebiliyoruz bunları. Yani bu sefer de yine tüketici mağdur oluyor aslında.
Bizim sattığımız mal kaliteli olduğu için herkes bilir. Froxer, Sertex bizim için sıkıntı yok.
Evet.
Biz ürünün arkasındayız.
Evet, her zaman bunu söyleyebiliriz.
Tabii ki tabii.
Bunları da buradan hatırlatalım. Buradan artık son sözlerinizi alalım mı? Buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, ya tüm Türkiye aslında neler aktarmak istersiniz? Buyurun, röportajın son sözlerini size bırakalım.
Mizgin Tekstil'e herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
En azından bir ürünlerimizi görmeye, bir çay kahve içmeye bekleyelim.
Tabii ki tabii. Tabii ki.
Evet. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ediyorum.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle Suat Toprak Bey, başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.